Sayın Bilecik Olay takipçileri, şu anda Karasu İçme ve Kullanma Su Birliği ishali hattındaki patlamanın olduğu bölgedeyiz. Belediyeye bağlı ekipler bakım ve onarım çalışmalarına yerinde incelemede bulundu. Hattaki patlamanın yüksek hızlı tren çalışmaları ile aynı olduğu bölgede gerçekleşmektedir. Onarım yapılmasına rağmen patlamalar tekrar gerçekleşti ve şuradaki görmüş olduğunuz alan sayesinde patlama meydana geldi. İncelemeler ve denetlemeler tüm hızıyla gerçekleşiyor. Merhaba Yılmaz Bey, nasılsınız?
Merhaba. Vallahi hiç iyi değiliz. Durumu görüyorsunuz işte.
Bu patlamayla ilgili neler söyleyeceksiniz bizlere?
Vallahi patlama bu dördüncü arızamız. Yapıyoruz, patlıyor, yapıyoruz, patlıyor. Sebebine gelince de gördüğünüz menfez. Zamanında yapılan yanlış bir uygulama yüzünden.
Zamanında yapılan yanlış bir uygulama yüzünden.
Tabii, tabii. Yani direkt borunun üzerine 200 ton yükü bindirmişler.
Evet.
Sonuç olarak da baskı yapıyor. O da haliyle patladı. Yani olayı bu.
Peki siz bir çalışan olarak buradaki gördüğünüz durumlardan farklı olarak ne söyleyebilirsiniz?
Yani bunun kaldırılıp yeni bir köprü sistem, köprü tipinde bir menfez oturtulması lazım ki boruya baskı yapmasın. Bu geçici bir çözüm şu anki uyguladığımız.
Geçici bir çözüm.
Tabii.
Evet.
Yani altına beton basacağız, kenarlarına taş basacağız. Şu an geçici olarak suyu vereceğiz. Fakat ileride hızlı tren faaliyete geçtiğinde bu titreşim haliyle gene aynı şeyleri çıkartacak.
Peki bu halk susuzluğa devam edecek mi bu şekilde?
Vallahi şu anda 100 binin üzerinde vatandaş mağdur.
Hala mağdur olmaya devam edecekler.
Mağdur yani, evet. Bak saat şu anda 5, 5'te taşımız da kesilecek. Beton istiyoruz. Beton da gelmeyecek. Bu iş kalacak yarın. Yarına kalması da betonun prizini alması bir gün. Ertesi güne sarkacak. Suyu verip akıtmamız bir sonraki güne sarkacak. Yani basit bir iş değil.
Anladım. Evet, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Şu anda arkamda görmüş olduğunuz hafriyat kamyonu çalışmaları hızlandırmak amacıyla geliyor.